Bize bir masa ayır bu akşam. Sevgilimle benim için. Bir masa, üstü çiçeksiz ve örtüsü gazeteden. Ama şarap aşktan ve hülyadan olsun yıllanmış. Sen bize bir masa ayır bu akşam. Üst terasta, o asma çardağın altında bir köşede rıhtıma karşı. İstersen o eski şarkıları koy yine gramofona geç saatlere doğru. Geç saatlere doğru. Denize yansıyan ay ışığını, ada ucundaki o feneri, kumsala erişemeden yorgun dönen o dalga seslerini. Ne kadar da güzel oluyor seyretmesi arada. Gözlerini sevgilimin ve utangaç bakışlarını. Ve utangaç bakışlarını. Bugün biraz borç para aldım bir arkadaştan. Sevgilime bir yüzük alacak param bile kalmamış cebimde. Tablolarımı bile satamadım hala. Göz nurum, el emeğim. Gecem ve gündüzüm hep onları çizmekle geçti. Başka hangi kelimeleriyle anlatılır bir sevgiliye bu duygu bilmem ki. Seni seviyorum demekten başka. En iyisi sen bize bir masa ayır bu akşam. Üst terasta, bir köşede rıhtıma karşı. Bu yeter, gerisini düşünme. Sen bize bir masa ayır sevgilimle benim için. Anladın mı? Sadece bir masa. Evet, sadece bir masa. Bir masa.